Gülendamca'dan. Ah. Evet. Gülendam.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gülendamca tariflere hoş geldiniz. Bugün şey yapıyoruz.
Ekrana bakar mısın? Neredeyiz?
En baştan.
Tamam, kapattım. Ben şöyle şuraları çekeyim.
Sen dönerken beni göster. Ben ne diyecektim?
Ne diyecektin? Gülendamca Tarifler kanalımıza abone olmayı.
Hayır, o değil.
Korgan Yaylası.
Bir şey diyecektim.
Karucuk Yaylası.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Gülendamca Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bu sefer Korgan Karucuk Yaylası'ndayız. İsterseniz hemen yani gösterelim buraları.
Elindeki ne mesela?
Elimdeki maydanoz.
Nane.
Nane. <laughs> Mis gibi kokar. İsterseniz diğer bölümümüze geçmek için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. İsterseniz kapatalım biz hemen diğer yerimize geçelim. Kapattın mı?
Hayır, şu an etrafı gösteriyorum.
Ya hala ya.
Abonelerimize yaylayı bir merak ederler.
Ben dediklerimle uçurumda değil ya. Ben hemen kapatacağımı sandım.
Evet arkadaşlar. Korgan Karucuk Yaylası'ndayız. Gülendam'ın sunumundan sonra. Bilmiyorum, bileniniz var mı? Yaylalara şöyle bir düzenek yapılmış. Sebebi ise çıkardığı sesten dolayı köstebekler bahçeye gelmiyormuş. Ama şunu söyleyeyim. Kuru gürültüden başka bir şey değil. Köstebek yine de geliyor. Bilmiyorum. Gülendam Hanım'ın salıncağı bu da.
Gel buraya. Hala gel buraya. Hala buraya gel.